Evet, bu makineden kurutma bekleniyor. Çalıştığına şükretmek lazım. Buyurun. Şöyle yapalım. Buyurun. Şöyle deste deste geliyor. Yani buraları full dolu. Şu an makinemiz çok dolu.
İlk aldığımız günkü hale getireceğiz bu cihazımızı.
Evet.
Evet.
Şimdi yıkaması yapalım.
Uğraşıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Cihazımızı ilk aldığı günkü hale getiriyoruz arkadaşlar. İlk alındığı günkü hale getiriyoruz. Yıkıyoruz. Bildiğiniz çimdiriyoruz cihazı. Şu an var ya, oh diyor, oh. Allah'ım diyor, beni diyor temiz bir ele düşürdün diyor. Sana şükürler olsun diyor şu an cihaz. Adam akıllı bir ustaya düştüm diyor. Neredeydi diyor bu adamlar şimdiye kadar Allah'ım. Şükürler olsun sana ya Rabbi. Gusül abdesti gibi, anasından çıktığı ilk günkü gibi tertemiz hale getiriyoruz.
Evet.
Bütün pisliğinden arındırıyoruz. Şu anda cihazımızı. Şu an iyi ki ben bu ustaların eline düştüm diyor cihaz. Eğer bu ustalar olmasa ben öleceğim, nefes alamıyordum diyor.
Evet, marşımızı verdik. Makinamız tertemiz oldu gördüğünüz gibi. Bismillah. Misler gibi. Oo, saat gibi. Ne tıkırtı var ne sıkıntı.
Makine dua ediyor, dua. Şu an dua ediyor.
10 numara oldu. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Gayet de güzel.
Süper. Yorulduk ama çok güzel oldu. Evet, makinamızın son hali. Tertemiz oldu. Çalışır duruma geldi. Kurutma makinamızın <clears throat> çalışırken aşırı sesli çalışma problemi vardı. Teker rulman değişimini yaptık. Electrolux. Çok güzel bir makine. Parça sıkıntısı bazen oluyor. Ama çok güzel bir makinaymış. Hallettik. Şu an hiç ses yapmıyor. Gayet güzel çalışıyor. Şimdi testimizi yapacağız. Müşterimize teslim edeceğiz. Güzel bir bakım da yapıldı cihaza. Kurutma makinelerinizin senelik ya da 6 ayda bir, senede bir kurutma makinelerinde bakım olur. Yapmazsanız cihazınız böyle teker kırar, kurutması yavaşlar, kendi kendine kapatır. Şu an devirli hale geldi ama ona rağmen gayet güzel şekilde çalışıyor. Şu an ısı pompası da devreye girdi. Testini yapıp müşterimize teslim edeceğiz.